Merhaba arkadaşlar. Bir kez daha özel bir video için geri döndük, sevgili Galatasaray'ımızla ilgili tüm taze haberleri getiriyoruz. Haberlere dalmadan önce, kanala abone olmayı unutmayın ve takımı desteklemek için o beğeniyi bırakın, böylece kulübümüzün heyecan verici hiçbir detayını kaçırmazsınız. Galatasaray'ın parlayan yıldızı Kerem Aktürkoğlu için Rusya'nın Spartak Moskova takımından ciddi bir transfer teklifi geldi. ProSports Management Başkanı German Tkachenko, Spartak'ın Kerem Aktürkoğlu'na büyük bir ilgi gösterdiğini açıkladı. Tkachenko, Spartak Moskova'nın yüksek bir transfer bütçesine sahip olduğunu belirterek, bu transfer için 50-70 milyon avro gibi önemli bir bütçe ayrıldığını vurguladı. Galatasaray ise Kerem Aktürkoğlu için en az 10 milyon avro talep ettiği iddia ediliyor. Sol kanat oyuncusu, 2023-2024 sezonunda sarı kırmızılı formayla 54 maçta 15 gol ve 9 asist yaparak dikkatleri üzerine çekti. Ayrıca milli takımda da başarılı performansıyla göz dolduran 25 yaşındaki futbolcu, Erzincanspor'dan transfer olduğu günden beri Galatasaray'a önemli katkılar sağladı. Heyecan verici dedikodular Galatasaray taraftarları arasında dolaşıyor. Kulübün, Almanya'nın Köln takımında kariyerine başlayan ve şu anda Borussia Dortmund forması giyen vaat eden yetenek Salih Özcan'ı edinme çabalarını yoğunlaştırdığı görünüyor. Türk milli takımının orta sahasında önemli bir rol üstlenen Özcan, son zamanlarda 2026'ya kadar Dortmund ile bağlayıcı bir sözleşme imzaladı, ancak Galatasaray onu kendi kadrosuna katmak için kararlı görünüyor. Salih Özcan'ın olası transferi, Galatasaray için sadece sportif açıdan kritik bir güçlendirme değil, aynı zamanda orta sahalarını güçlendirmek için bir strateji olarak da görülüyor. Uluslararası arenadaki güçlü performansı ve Dortmund ile uzun vadeli sözleşmesi ile Özcan, Galatasaray'ın gelecekteki yarışmalardaki hedeflerini önemli ölçüde yükseltebilecek bir oyuncu olarak kabul ediliyor. Salih Özcan'ın futbol yetenekleri ve liderlik vasıfları Galatasaray için büyük bir cazibe oluşturuyor. Orta sahadaki dinamizmi ve top kontrolündeki ustalığı, onu takımın oyun stratejisine mükemmel bir şekilde entegre ediyor. Ayrıca, Türk milli takımında gösterdiği istikrarlı performanslar, onu Galatasaray'ın gelecekteki başarıları için kritik bir figür haline getiriyor. Özcan'ın transferi, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un öncelikli tercihleri arasında yer alıyor ve takımın orta sahadaki gücünü artırmayı hedefleyen stratejik bir hamle olarak değerlendiriliyor. Bu taahhüdün bir parçası olun. İlerlemeden önce beğeninizi bırakın ve takımımızla ilgili özel güncellemelerden hiçbirini kaçırmamanızı sağlamak için kanala abone olun. Daha fazla haberle devam ediyoruz. Salih Özcan'ın geçmiş performansları, onu Galatasaray için değerli bir kazanç haline getiriyor. 2021, 2022 ve 2022-2023 sezonlarında Borussia Dortmund formasıyla gösterdiği istikrarlı performanslar, orta sahadaki liderlik yetenekleri ve top hakimiyetiyle dikkat çekti. Köln'de başlayan kariyerini Dortmund'da sürdüren Özcan, takımına hem defansif hem de hücumda önemli katkılar sağladı.
Bu süreçte, 128 maçta sahaya çıkıp 4 gol atan Özcan, Bundesliga'da sağlam bir deneyim kazandı ve Türk milli takımında da düzenli olarak forma giydi. Galatasaray'ın Özcan'ı kadrosuna katması, kulübün orta sahadaki dinamizmini ve oyun kurma yeteneğini önemli ölçüde artırabilir. Genç oyuncunun Bundesliga'da kazandığı tecrübe ve liderlik vasıfları, takıma yeni bir enerji ve stratejik bir avantaj katacaktır. Özcan'ın sarı kırmızılı formayı giyme olasılığı, Galatasaray taraftarları arasında büyük heyecan yaratırken, takımın gelecekteki başarıları için umut verici bir adım olarak değerlendiriliyor. Galatasaray taraftarlarına sormak istiyoruz, Salih Özcan'ın transferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Genç yetenek, Bundesliga'da gösterdiği performans ve Türk milli takımındaki rolüyle ön plana çıktı. Özcan'ın Galatasaray'a katılmasıyla takımın orta sahasında nasıl bir değişiklik bekliyorsunuz? Top hakimiyeti ve pas oyunundaki becerisiyle nasıl bir etki yaratabilir? Özcan'ın sarı kırmızılı formayı giyip giyemeyeceği hakkında heyecan duyuyor musunuz? Onun Galatasaray için sağlayabileceği katkıları merak ediyor musunuz? Sizce, genç yetenek Türk futboluna ve takımın ulusal ve uluslararası arenadaki başarılarına nasıl bir ivme kazandırabilir? Tartışmaları ve beklentileri artırmak için, bu transferin Galatasaray için ne anlama geldiğini ve Özcan'ın gelecekteki rolünü hayal edin. Galatasaray'ı her gün güncellemektedir. Şimdi abone olun ve özel haberleri almaya devam edin. Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın, katılımınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.